Merhabalar hanımlar. Bugün bu güzel bebek patiğimizin yapımını göstereceğim sizlere. Çok tatlı, 1,5 yaş için çok uygun. Çok da yumuşacık, puf puf. Yapımını ben her zamanki gibi defterime not alırım. Buradan size yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle 55 tane ilmek yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada. 55 ilmekten sonra 5 sıra haroşa yapacağız. İlk sırayı isterseniz öyle alabilirsiniz. Benim normal şişim yoktu. Bununla yaptım. Şiş seçimi size kalmış. 2,5-3 numarayla yapabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre. Haroşayı biliyorsunuzdur. Hangisini kolay yapabiliyorsanız öndense önden, arkadansa arkadan. Ben genellikle bu şekilde yapıyorum. Arkadan bana sanki daha kolaymış gibi geliyor. Evet, şimdi ikinci sıraya devam ediyoruz. Bakın yine aynı şekilde arkadan örüyoruz. Şu şekilde bakın. Haroşa oluyor. Hem arkasında hem önünde aynı şekilde aynı desenler. Yani şurada gördüğünüz deseni yapmaya çalışıyoruz. Şöyle alt tarafındaki gibi önce alttan başlayıp sonra yukarıya doğru gideceğiz inşallah. Bu şekilde 5 sıra haroşamızı yaptıktan sonra devam edelim inşallah. Evet, şimdi 5 sıra gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 buradan ve 5 sıra buradan 1, 2, 3, 4, 5 haroşamızı tamamladık. Şimdi ise daha sonra Selanik örgüsü yapacağımız için bir ters bir düz yaparak zeminimizi hazırlıyoruz. Bir tanesini normal aldım. Bir ters, Bir düz, bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir ters bir düz yapıp gidelim. Evet, bu sıramızı tamamladıktan sonra şimdi Selanik örgüsüne geliyoruz. Selanik örgüsünde ise birinciyi zaten normal aldık. Ön taraftakini normal örüyoruz. Arkaya gelince normal şartlarda bakın şuraya batmamız lazım. Normal halkasına batıp almamız lazım. Ama Selanik'te alttaki şurada gördüğünüz, şöyle biraz daha netleştirelim. Burada gördüğünüz boşluğa batıp alıyoruz. Önden normal, arkadan boşluğa batıyoruz. Önden normal, arkadan boşluğa batıyoruz. Yine son kez gösterelim. Bakın şu halkaya değil de bunun altındaki boşluğa batırıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim inşallah. Evet. Yine aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Bakın yavaş yavaş oluşmaya başladı. Yani şu bölümü yapıyoruz. Burası Selanik örgüsü olacak.
Toplamda 6 sıra yaptıktan sonra yavaş yavaş şu bölümü yapmaya yapacağız. Ön tarafı. Ayırmaları göstereceğim yine inşallah size. Ayırmalardan sonra hep birlikte devam edelim inşallah. Evet, şimdi de bakın bitirdik selaniklerimizi ve ayırmaya başlıyoruz. Ayırma için şöyle genişçe göstereyim. Şuradan da görüldüğü üzere. Baştan 14 tane ayırıyoruz. 15.yi baştan 14 tane, 15.yi işaretliyoruz. Daha sonra 23. ilmekleri işaretliyoruz. Yine buradan itibaren 23'e kadar sayın. Buradan itibaren 23'e kadar sayın. Orada da 9 tane ilmeğimiz olacak. 23. ilmekleri de sayarsak 11 tane olacak. Bakın burada da aynı şekilde yine 1, 2, 3, 4, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15. ilmeğimizi işaretledik. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. işaretledik. Gördüğünüz üzere yine aynı şekilde burası da böyle. Ben bunları çengelli iğneyle işaretliyorum. Sizin işaretleme aletiniz varsa plastikten oluyor onlar. Onunla da işaretleyebilirsiniz. İple de işaretleyebilirsiniz. Hangisini isterseniz onunla işaret koyabilirsiniz. Şimdi buradan sonra 3. işaretli yere kadar bakın şuradaki buradan baştan şuradan örmeye başlayacağımız için 1, 2, 3. işaretli yere gelene kadar düz öreceğiz. Şöyle düzeltelim. Düz bir şekilde örüyorum. En önemli yer zaten burası. Buradaki sayıları ben kendim belirledim. Yaş gruplarına göre değiştirebilirsiniz.
Birinci işaretli yerimi geçtim. Bu çengelli iğneler biraz daha ince olduğu için örüp geçmesi kolay oluyor. İsteyen kişilere mesaj atarsanız eğer bu örgünün olduğu sayfayı size paylaşabilirim. İkinci örgüyü, ikinci işaretli olan yere geldik. Orayı da düz örüyoruz. Şimdi işaretlediğimiz yerde aynı şekilde örüyoruz. Buradan sonra bakın şurada 8 tane var. 1, 4, 5, 6, 7, 8.si şu oluyor. Buraya geldikten sonra örgümüzü çeviriyoruz. Bu defa ters örüyoruz. Şuradaki işaretli yere gelene kadar, bakın buraya gelene kadar ters örüyoruz. Yani şu orta alanı yapıyoruz şu anda. Burayı yapacağız. Düz de düz, ters de ters olarak örmemiz lazım. Evet hanımlar, az önce belirtmeyi unuttum. Sıra sonlarına geldiğimizde birazdan tekrar göstereceğim. Sürekli son tel ile yanındaki teli beraber kesiyoruz. Bakın düz de düz, ters de ters öreceğiz.
Son tele geldik. Bütün sıralarda aynı şeyi yapıyoruz. Son tele geldikten sonra bakın zaten şurada boşluk var. İşaretlediğimiz yer. Son teli alıyoruz. Diğer teli kesiyoruz. Bu şekilde oluyor. Şuradaki işaretli olan yere gelene kadar bu şekilde aynen devam edeceğiz. Bir sıra daha yapıyorum. Bu defa da tersti. Başa geldiğimde yine baştakini örüyorum. Bu defa tersteyim. Bakın yine tekrar son ilmeğe geldik. Son ilmekle diğer ilmeği kesiyoruz. İlk baştan itibaren ayırdıktan sonra hep bu şekilde devam ediyoruz. Yine burada da işaretli ilmeğimize gelene kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Çevirelim. Son ilmeğimize geldik. Bu şekilde örüyoruz. Bakın gördüğünüz gibi böyle keserek aslında şöyle üst tarafını oluşturuyoruz. Yani şurada da gördüğünüz gibi şurayı oluşturuyoruz. Şu bölümü bu şekilde yaparak gidiyoruz. Bütün ilmekler bitince son aşamaya geleceğiz. Ondan sonra devam edelim inşallah. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bakın yine şu alanı tamamladık. Bu şekilde işaretlediğimiz yerlere kadar geldik. Buraya geldikten sonra burada gördüğünüz gibi burayı ters ördüğümüz için devam ediyoruz. Yine aynı şekilde örüp gidiyoruz.
Unutmayın, işaretlediğiniz tüm ilmekleri öreceksiniz. Ondan sonra düz örgüye geçiyorsunuz. Ve şu anda bütün ilmekleri bitiriyoruz. Hemen gösterelim. Bakın bu şekilde oldu. Şurada gördüğünüz gibi. Bu sıradan sonra da şöyle hani bağcık eklemek isteyenler için bağcık eklemek isterseniz diye o sıra yapacağız. Ama bakın şurada kesme işlemi yaptığımız için bir sıra daha normal örelim. Daha sonrasında diğer tarafta ben size tekrardan nasıl bir işlem yapacağımızı göstereyim. Bağcık bölümünü yapacağız sadece. Daha sonrasında haroşa ile bitireceğiz. Süslemeyi yapmadım. Süslemeyi kendinize kalmış. İster bağcık bölümünü geniş yaparsınız. Kurdele takarsınız. İsterseniz hiçbir şey takmazsınız. Sadece önüne bir fiyon koyabilirsiniz. Amacımız şuradaki boşluğu atlatmak. O yüzden bir sıra daha düz örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi dönüyoruz ve bağcık bölümüne başlıyoruz. Şimdi burada ilk yapmamız gereken bir tane keseceğiz. İpimiz ön tarafta. Bakın bir tane kesiyoruz. Bir tane doluyoruz.
Bir tane kesiyoruz. Bakın bir tane doluydu. Bir tane doluyoruz. Bir tane kesiyoruz. Bir tane doluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde gideceğiz. Bir tane daha yapalım. Bir tane kesiyoruz. Bir tane doluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim inşallah. Evet, bu sıramızı da bitirdik. Bakın gördüğünüz gibi buralar delik delik oldu. Buradan sonra iki sıra düzde düz, terste ters şeklinde yapıyoruz. Yani ilkini zaten düz alıyoruz. Burası düz olduğu için düz örüyoruz. Bu sıradan sonra arka tarafına da tekrardan aynı şekilde yapıp daha sonra haroşa yapacağız inşallah. Evet, bu sırayı da tamamladıktan sonra bakın bu şekilde deliklerimiz oldu. Daha sonra üst tarafları ördükçe bu delikler bu kadar büyük görünmeyecek. Bilginiz olsun. Şimdi haroşa yapıyoruz. Az önce aşağıda da söylediğim gibi önden rahat yapanlar önden, arkadan rahat yapanlar arkadan. Ben her zaman için arkadan yapmayı seviyorum. Arkadan yapmaya başladım.
Bu şekilde 4 sıra haroşa yapacağız. 4 sıra daha sonra keseceğiz. Bakın şu bölümü yapıyoruz şu anda. Şöyle biraz netleştirelim. Şu an şu bölümü yapıyoruz. Şuradaki 1, 2, 3, 4 sıra haroşayı yaptıktan sonra son sırayı kesiyoruz. Kestikten sonra da dikim bölümüne başlayacağız. Haroşayı yaptıktan sonra kesim için tekrar görüşelim inşallah. Evet hanımlar, gördüğünüz üzere 4 tane yaptık. Buradan da 4 tane. 4 sıra haroşayı bitirdikten sonra kesiyoruz. Kesmemiz de yine bildiğiniz gibi 2 taneyi alıyoruz, kesiyoruz. Sonra bu halkayı tekrardan buraya takıyoruz. Tekrar kesiyoruz. Sonra tekrar bu halkayı takıyoruz. Kesiyoruz. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde gideceğiz. Ben devam ediyorum yine. Pardon. İkisini alıyoruz. Tekrar kesiyoruz. Tekrar aynı halkayı takıyoruz. Bakın ikisini kestik. Tekrar taktık. Tekrar kestik. Bu şekilde gördüğünüz gibi kesiyoruz. Evet. Bakın bu şekilde kestik. Şimdi ise tersini çevirdim. İkiye katladım. Biraz da ipini uzun bıraktım. Buradan dikmeye başlıyoruz. Şu şekilde önce şurayı dikip o ipi kesip tekrar alta dikebilirsiniz. Hangisini isterseniz öyle olur. Buradan bakın şu şekilde Küçük küçük dikebilirsiniz. Ama ben şöyle dikmeyi daha çok seviyorum. Bunda biraz zor olacak gibi. Çok kalın yapmadan bu şekilde dikiyoruz. Bu şekilde hem buraya hem burayı dikelim. Daha sonrasında gördüğünüz gibi bu hale alıyor. Bakın çok güzel. 1,5 yaş için çok uygun bir patiğimiz oluyor. Şu şekilde gösterelim. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.